Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Şimdi hem soğan arkadaşlar vardı hem de dönüş yerini görünce ilgimi çekti açıkçası. Enteresan durduğu için. Şekerbank'a bir bakalım istedim. Şimdi Şekerbank'ın daha önce incelediğimiz bir hisseydi biliyorsunuz ki. Başka videosu da vardı. Bakın Şekerbank 1.20 aşağı yukarı 1.20 liralardan 60 kuruşa kadar pek çok hisse gibi yarı yarıya değer kaybı yaşamış. Ondan sonra kademeli bir şekilde ağır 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 çıkmışız. 382'den satış yemiş çıkmış. Ondan sonra şurada ufak bir 0.5'e geldim satışı olmuş. Buradan 618'e geri çıkmışız. Burada yükseliş onayımız var. Ondan hop yukarıya doğru buradaki Fibo'dan bir satış olmuş. Ondan sonra tekrar yukarı çıkarak bir Fibo'muzu oluşturmuş bizim için Şekerbank. Ondan sonra hem Ağustos çekilmesiyle beraber tabii ki oradan satış yiyip 786'da burada bakın tepki alımı yukarı yönlü hareket. Geliyoruz aşağı. Bakın burası nedir? Düşüş onayıdır arkadaşlar. Ağustos'taki endeks düzeltmesinde 0.5 Fibo'ya kadar gidiyor. Oradan hızlı tepki verip 786'ya tekrar gitmiş. Düşmüş çıkmış derken bakın burada bir trend var. O trende aslında bu temasları hep göstereceğim birazdan onun nasıl bir trend olduğunu. Ne büyük bir trend olduğunu. Oradan yediği satışla bakın 618'e kadar yaklaşık olarak çekilmiş. Sonra hızlı bir yükseliş. Hem buradaki trende hem 786'ya temaslarla onların arasına kendisini bakın şu bölgede atmış ve sıkıştırmış. Burada en sonunda kırılım olmuş, onay alınmış ve yukarıya doğru tekrar giderek arkadaşlar bu noktadan dönmüş. Burası bizim için bir trend noktası oldu yine. Böyle bir trendi var üst kanal şeklinde. Oradan yapılan düşüş bakın buradaki trende kadar düşüyor. Ondan sonra bir Fibo'nun altında sürünmeceler. Bunlar hazırlık hareketiydi. Biliyorsunuz başka incelemelerimizde çok sık bahsettik. Bu tarz böyle yatay yan yan uyuz uyuz gelmeler hazırlık harekettir. Yani bir şey yapacak. Ya aşağı ya yukarı. İkisinden birini yapacak. Bu aşağı yönlü gitmeyi tercih etmiş. Aşağıdan gelen trendinde tutunmuş. Bakın görüyorsunuz şunu. Orada tutunmuş, tepki almış. Burada iki çizgi arasında şurada bir çizgimiz oluştu. Bakın buradan buraya. Bu çizgiler arasında zikzaklayarak bir Fibo'nun üzerine attı kendini bir şekilde. Burada minik bir kanal oluşmuştu. Hem buradan gelen, ta Ağustos'tan gelen trendiyle bir de burada Kasım'da görünüyor. Yaptığı düşüşle şöyle.
Küçük bir kanal içerisinde sakin sakin gidiyordu. Biz ne diyorduk? 1.54 çok önemli bir rakam demiştim ben. Bunu daha önce incelediğimizde. Çünkü Fibonacci değeriydi. Burası önemli bir destekti. Bunun altına gelmedikçe buraya yaklaşmalar fırsat niteliğindedir. Bunun altına gelirse de bozar demiştik. Hissemiz haliyle endekste bozunca hepten salıverdi kendini. Buradan destek alıp yukarı doğru hareket etmesi gerekirken geldiği nokta ta burası arkadaşlar. Burada hem şimdi çok geriden gelen bir trendimiz var. Onu göstereceğim. Burada kırdığı Ağustos trendi. Oradan aşağı doğru geldi. Tutunduğu nokta burası. Şimdi bu trend ne kadar hoş bir trend onu göstereceğim. Arkadaşlar 2019 Mart'a geri döndük. Bakın buradan geliyor ise birincil temas. Hop. Gelelim. İkincil temas. Bakın 786'dan yememiş satışı. Trendden yemiş. Görüyor musunuz? Ondan sonra buradaki düşüş onayı bak. Bak bak bak. Düşüş onayı nerede alınmış? Trendde alınmış. Tepki yükselişinde nerede durulmuş? Bak. Trendde. Ondan sonra yine burayı test ederken yine trendde. Buradan döndük yine trendde. Görüyor musunuz burayı? Şurası, burası, burası. Bu trend çok belirleyici olmuş. Bakın buradaki Ağustos mu? Yok, bu Kasım. Kasım'daki düştüğünde de aynı oradan dönülmüş. Şuradaki noktada oluşan trendimizi de o çizgiye borçluyuz. Buradan gelen, Ağustos'tan gelen trendde. Çünkü ilk orada durmuş. Burada yine onun sayesinde gelen trendimizden dönüş gerçekleşmiş. Şu anda da arkadaşlar bu büyük düşüşün olduğu yerde, bakın küçük kanalın kırıldığı yerde döndüğümüz yer yine bu trend olmuş. Bakın görüyor musunuz burayı? Trendimiz hoş bir trend demek ki. Yani eğimi de çok yüksek değil zaten. Az da sayılmaz. Kesinlikle bu, yani tahmini söylüyorum, 30 derece vardır burası. 30 derecelik yükselme eğilimli bir trendimiz yukarı yönlü. Şimdi bu trendin altına inmedikçe ben Şekerbank'tan tırsmam açıkçası. Hele bir de buradan alım falan yaptıysam oh demeyin keyfime. Bunun altına gelmediği sürece ben derim ki tamam baba ne olacak? Geldiği geleceği bu zaten. Bu trende çok güzel uymuş şu ana kadar. Eğer endeks olumlu hareket ederse tabii ki bunu dikkat etmenizi yine tavsiye ediyorum. Çünkü bakın endeks videosunu izlemediyseniz şu an bunu durdurun, gidin onu izleyin. Bugün paylaştığım endeks videosunu. Oradaki beklentileri, en azından olayları bir yorumlayın kendinizce. Artı mı olur endeks, eksi mi olur artık siz karar verin. Ben çok yani olumlu bakmak istiyorum ama maalesef çok olumlu bir şey göremedim. Yani baktığım yerlerde. Zaten Twitter'dan söylemiştim arkadaşlar Cuma günü.
Yani bir fırtına öncesi sessizlik kıvamı var her yerde şu anda. Arıza yapabilirler her an. Sadece bizim borsamızda değil yani, öteki borsalarda. Pek çok şey böyle son karar yerine gelmiş durumda artık. Öksüre öksüre gidebildiği kadar gitti her şey ama artık bir radikal hareketler görecek gibiyiz bu gidişatla. O yüzden stoplarınızı iyi ayarlayın. Kar alma yerlerinizi iyi ayarlayın. Bu zaten her zaman yapmanız gereken bir şey yani de. Ben yine telkin etmiş olayım o manada. Şimdi hissemiz buraya kadar düşmüş. Buradan aldığı tepki alımı güzel arkadaşlar. Ben şu çizgiyi bilirim. Çizgiye bakarım. Oradan %7, %6 arasında güzel bir primle yukarıya doğru hareket etmiş. Artık bu 1.54 bizim direncimiz. Çünkü hissemiz aşağı gitti. Yani sizin bunu zaten izliyor olmanız lazım. Bunun altına doğru kırılım oluyorsa hop güle güle. Bu trendi gördünüz mü? Hop merhaba merhaba. Bu mesele bu. Giderken kaç, gelirken katıl. Meselemiz bu aslına bakarsınız. Ne diyorduk buna? Destekte gel, dirençte git. Böyle. Şimdi bu 1.54 rakamı bizim için yüksek önem arz ediyor. Yani bu endeks çekilmesinde bankalardan çıkışında yüksek bir payı olduğu için tabii ki Şekerbank'ta bir banka hissesi. Bu meseleye dikkat ediyoruz arkadaşlar. Eğer hiç yapmadıysanız mesela şeyi kesinlikle tavsiye ederim. Sektör endekslerini incelemeyi. Onlar da insana güzel fikirler veriyor. Neyin gidip neyin gitmeyeceği noktasında. Şu ana kadar kanalda daha videosu yok ama belki onu da ayarlarız yani bir ara. Hafta içi falan bakılabilecek bir şey aslında bakarsanız. Öyle bir şey düşünebilirim. Bu sektör endeksleri genel manada o sektöre dahil hisselerin de beraberce tepki verebileceği zamanları güzel gösterir insana. Yani oraya bakarsınız, ha dersiniz, burada sanki bir tepki olabilir yukarı yönlü dersiniz. Açıp sektörün hisselerine bakıp onda da en müsait hisseyi bulduğunuz zaman bu bile başlı başına bir stratejidir yani arkadaşlar. Bunu yapan çok insan vardır. Halimiz bu Şekerbank için. Yani burası bir nevi şöyle çiçek gibi açıldı yani bu alan. Şimdi buradan aşağı giderse o zaman korkarız. Yani grafik olarak bu trend bozulursa hacimli bir şekilde o zaman tırsarız, çok kötü tırsarız. Şu ana kadarki yeri yani şu anlık 1 Şubat itibariyle kapanış yeri olarak 1.39 diye söyleyebilirim. Ama bunu çizin. Eğer takip ediyorsanız bu trendi kendiniz çizin. Grafiğinizi logaritmaya almayı unutmayın. Bakın buradan. Onun hakkında soru geliyor.
1.39 bölgesi şu an için tabii bu dinamik değişiyor ama ben alt sınırı verdim yani. Hissede çok dik gitmiyor zaten trend olarak. O manada bu bayağı bir geçerli olur. Bu rakam önemli. Bu trend çok önemli. Gösterdim size bakın temas noktalarını. Bunu takip etmenizi öneriyorum. Çünkü buraya çok uymuş teknik olarak böyle görünüyor. Bunun altına gitmesi demek herhalde zaten endeksin ciddi manada arıza yapması demek olur. Şu anlık direncimiz de buradaki Fibonacci'nin 1.54 rakamı bizim için bir direnç. Sanki şurada bir şey görür gibi oldum ama dur bakayım bir. Aynen burada bir şey var. Niye var? Bakın temas 1, şöyle göstereyim. Temas 1, temas 2 ve 3 hatta. Ondan sonra burada bakın bir döndüğü yer var. Bir de burada kıramayıp aşağı saldığı yer var. Şimdi önce bunu kırmalı. Ondan sonra 1.54. Buraya kadar gelip bu 1.52'den falan aşağı yönlü tekrardan gidebilir. Dikkat. Böyle şeylere dikkat. Alttan başka destek verebileceğimiz de pek bir trend çizmek kolay değil maalesef şu anki haliyle. O yüzden orayı takip etmekte fayda var arkadaşlar. Böyle demiş olalım. Şekerbank için dediğim gibi yani şu kanalı bozduğu an zaten 1.54'ün altında sıkıntı olur diye söylemiştik. Yani hem kanalı bozmuş oluyor hem Fibo'yu bozmuş oluyor. Yani demek ki ciddi bir bozulma var değil mi hissede? Bunu görmüş olmalı izleyenleri, takipçileri bu hissenin. Ondan sonra da buradaki harika trendinde yani çok aslında güzel. Daha fazla düşmeyeceğini varsaymış olsak hayal dünyamızda burası uygun alım yeridir aslında. Aynı şekilde. Ama şu an tabii ki böyle bir şey söylemek çok kolay değil. Borsanın haftaya nasıl hareket edeceği biraz muamma biliyorsunuz ki. Yani sıkıntılar olabilir. Hiç olmayabilir de. Çok güzel yeni bir ralliye de başlayabiliriz ama yani hangisi daha yüksek ihtimal diye sorsanız ben sanki aşağı çekilme biraz daha olası gibi görünüyor diyeceğim. Çünkü hem dünya genelinde artık böyle bir beklenti oluştu borsa yönünde. Bu GameStop olayının etkileri de bunun üzerinde bayağı bir maalesef. Yani bu Reddit'ten gümüşün fırlaması, bu büyük yatırım fon şirketlerinin vesaire resmen küçük yatırımcıdan tokat yemesi tabiri caizse. Yani çok böyle benzeri görülmüş olaylar değil arkadaşlar. Bitcoin, yani bu coinler arasında tam şeye alıştık zaten Elon Musk'ın bir lafına bir şeylerin fırlamasına ama o Dogecoin falan var mesela aynı şekilde Reddit'ten gaz almış gitmiş bir hisse.
Bunlara dikkat arkadaşlar. Bu aralar böyle enteresan haberler, enteresan olaylar görüyoruz. Belki de tarihte bu kadar kesin bir örneği yoktur bile diyebilirim ya. Bu kadar büyük yatırım şirketlerinin küçük yatırımcı tarafından silkelenmesi. <laughs> Yani örneği olmayan bir şey. Bu da tabii ki borsalar çapında, dünya borsaları çapında satış getiriyor. Yani şirketler zora düştüğü için. Adamlar vadeli short pozisyon açıyorlar. Millet Reddit'te, yani bir forum sitesi diyebilirim Reddit için kısaca. Çok büyük bir site. Aa bakın bunlar ne yapıyor? Hadi biz organize olalım. Bu hisseyi toparlayalım da şunları bir morartalım <laughs> diyorlar kısaca. <laughs> Ve morartıyorlar da gerçekten. Şu anda çok enteresan olaylar görüyoruz arkadaşlar bu aralar. Yani ama bu enteresan olayların içerisinde şöyle destek ve dirençlerimizi takip ederek kendimize huzur bulabiliriz. Ben bir de şuna sürekli basmasam güzel olacak. 1.39 ve 1.54 şu anda Şekerbank için önemli rakamlar. Hatta 1.54'ün altında da şurada bakın 1.52'de bu trend noktası mevcut. 1.52, 1.51 olmasına daha var. 3 Şubat'ta görünüyor. Bu rakamları takip ederseniz sinirlerinizi sakin tutabilirsiniz arkadaşlar. Böyle söylemiş olalım. Bu trende ama çok dikkat şuna. Şu 1.39'u bize söyleyen trende bunun altı demek ciddi hareketler manasına gelebilir. Çünkü burası çok nizami uyulmuş bir trend bu vakte kadar ve yani büyük düşüşte bile, şu çarşamba günkü düşüşte bile ondan sonrasında perşembe sabahıyla hissenin yeniden güven bulduğu, kendine geldiği, destek aldığı nokta burası. O yüzden dikkat ediyoruz arkadaşlar. Böyle söylemiş olayım şeker bankçılar için. Umarım faydalı olmuştur. Yani rahat olun arkadaşlar. Mümkün olduğunca rahat olun. Tamam. Sinir, stres borsada maalesef had safhada ama yani sadece gerginlikle de bu iş yürümez. Yani para kazanacağım diye ömrünüzden stresle yıl vermenin de manası yok. Sakin olun. Kendinize rakamlar belirleyin. Bunun üzerine giderse satarım deyin. Bunun altına giderse çıkarım deyin. Kendinize bunları belirleyin. Sanki bir şey gibi bakın, yani duygusal açıdan yaklaşmayın hisselere. Bu şekilde rahat edersiniz. Strateji her zaman rahat tutar kafayı. Böyle söylemiş olalım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.